Arkadaşlar hep otomobilleri çektik. Bir de motorcuların dünyasına girelim dedik. Abiler buraya bir stüdyo yapmış. Toplanıyorlar. Şöyle aşağıdan motorları da göstereyim. Deli Emin'in motoru da var. Yakında detaylı motorcularla bir sohbet videosu yapacağız. Sözünü aldık. Şimdilik bunu size bahsetmek için şöyle önden bir video hazırladım. Fragman olsun bu. Evet arkadaşlar, yukarıyı gördünüz. Yani çılgın motorcu <laughs> abilerin mekanı. İlginç bir stüdyo yapmışlar. Bayağı kendileri müzisyen, içlerinde müzisyen arkadaş varmış. Böyle toplanıyorlar motorcu abiler. Geziler yapıyorlar. Müzikler yapıyorlar. Yani bizim araba camiası, otomobil camiası macerasını yitirdi bu abileri tanıyınca. Şöyle Deli Emin'in motoru var. Vizontele'deki. Yani inanın şöyle çevireyim kamerayı. Arkadaşlar çok anlamıyorum bu motor şeyinden ama arkadaşımız bunlar abi çok güçlü makineler dedi. Yani bilgisizliğime, cehaletime verin motor hususunu. Bilen kardeşler zaten bana şimdi belki diyecek. Abi onlar arabadan güçlü makineler. Eminim. Yapacağız yani. Bunun sözünü aldık. Şöyle arkadaşlarla detaylı, ayrıntılı bir video yapacağız. Şimdilik bunu bir fragman gibi düşünün. Çok sağlam bir motor videosu geliyor arkadaşlar.